Evet arkadaşlar, bugün yine bir fiyat performans ürünü ile birlikteyiz. Akülü matkap aldık. Kutu açılışını kargodan geldiği itibariyle hep birlikte yapalım. Gönderen firma böyle bir kalem göndermiş. 2 adet kalem göndermiş. Bir de not göndermiş bize. Evet, almış olduğumuz ürün Stanley marka STDC 18 LHBK kodunda 18 volt 2 Ah amperlik akülü vidalama ve darbe özelliği de var. Darbeli matkap. Bu şekilde bir kutuyla göndermişler. Kendi orijinal kutusu çok şık, taşıması kolay, güzel bir kutu. Burada bir emniyet plastik kelepçe var açılmasın diye. Onu da keselim. Evet, kutu içeriği bu şekilde. Bir adet yedek akü, bir adet akü şarj cihazı, çok şık. Görünüşü gayet güzel. Ve esas aletimiz olan akülü vidalama ve delme aletimiz. Evet, ürün 2019 model. Yani bunun 2017'si de var, 16'sı da var, 18'i de var. Bize hemen hemen en son seri ürün gelmiş. Gayet güzel. 2019 satıcı firmayı kutlamak lazım. Burada yetkili servisler, kullanım kılavuzu bilgileri ve kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzunda Türkçe var mı diye Bakıyorum, evet, Türkçe var kullanım kılavuzunda. Genelde pek alışık olmadığınız üzere bir durum. Genelde Türkçe'yi koymuyorlar ama bunda Türkçe var. Bir adet klips bel kemerine takmak için ve bir tane de uç göndermişler. Ucun markası yok. Evet, kutu içeriği bu şekilde. Arkadaşlar, cihazımızın kutu açılışını yapmış ve içeriğini görmüştük. Şimdi ise giriş seviyesinde kısaca özelliklerini belirtmek istiyorum. Bu kutusu bu şekilde gelmişti orijinal kutusuyla. Burada geldiğinde ürünü teslim alırken veya ürünü ilk sipariş ettiğinizde satıcıya not düşün. Çünkü bu cihazın 2016 modeli de var, 17 modeli de var, 18 de var. Bakın bize 2019 modeli geldi. Yani şuradaki rakam ne ifade ediyor bilmiyorum ama 52 hafta ise bir yıl, 48. hafta lastik değerdeki gibi üretim tarihi olabilir. Yani gayet güncel bir cihaz geldi bize. Satıcıya da teşekkürler. Şık bir taşıma çantası var. Bu şekilde. İçeriğini görmüştük zaten. Kısaca cihazın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Evet, cihazımızın adı Stanley akülü darbeli matkap ve tornavida. Ürün kodu stdc18lhbk. 18 volt ve 2 amperlik gerçekten güçlü bir matkap tornavida. İkili lityum akü ile birlikte geliyor. Cihazın maksimum tork gücü 51.4 Nm. Yani iki tane gördüğünüz gibi aküyle geliyor. Burada akülerin üzerinde de göreceğiniz üzere 2019 yazılı. Yüksüz devir hızı birinci viteste 400, ikinci viteste 1600 devir dakika. İkinci vitesi. Darbede devir hızı maksimum 27.200. Yani gerçekten emsalleriyle yarışacak bir güç ve performans sunuyor bu cihaz bize. Cihazın üzerindeki tuşlar ve özelliklerinden bahsetmek gerekirse değişken hız ayarlı tetik. Burada gördüğünüz üzere. Yani burada bir kademe yok. Tamamen parmak hassasiyetinizle dönen Bu şekilde. İleri geri sürgüsü bu. Bunu ortaya getirdiğiniz zaman tetiği kilitler. 3 mod seçici tork ayarlama bileziği. Evet, onu da buradan yapıyorsunuz. Şu ortadaki işareti var. 22 kademe tork ayarı ve en sonunda darbe alma fonksiyonu var. Bu şekilde ikişer ikişer sıralanmış. En sonunda 22 delme. En sonunda da darbe özelliği var. Yani gayet güzel, güçlü, bu seviyede muazzam bence. Her türlü şartta tork seçme imkanı bize cihaz vermiş vaziyette. Metal mandren var. Yani cihazı diğer cihazlardan ayıran bence en önemli özelliklerden bir tanesi de bu metal olması. Çoğunda plastik var. Bunda metal bir mandren var. Şu şekilde sesini de duyabilirsiniz. Ondan sonra vites mandalı var. Cihazın üst tarafında iki vitesli. Şurada gördüğünüz üzere birinci vites, ikinci vites. Birinci viteste dönme hızı nispeten daha az. Ancak tork gücü yüksek. İkinci viteste dönme hızı fazla ancak tork nispeten düşüktür. Bu nedenle ağır işlerinizde, ağır zeminlerde çalışırken birinci viteste kalıp tork gücünden maksimum faydalanmanızı tavsiye ederim. Matkap tornavida uç yuvası. Burası 13 milimetreye kadar uçları alabiliyor. Gayet geniş, gayet güzel. Önce her türlü şeyi takabilirsiniz, ucu takabilirsiniz. 13 milimetreye kadar olan. Diğer bir parçası akü. Akü dediğimiz gibi 2 adet geldi. 18 voltluk, 2 amperlik. Piyasada 1,5 amperlikler de çok, ikilikler yeterli seviyede. Farklı markalarda 5 ampere kadar var. Akülerde gösterdiğim gibi az önce 2019 model, yani yeni. Bunu alırken özellikle belirtin. Eğer bu matkaptan almayı düşünürseniz satıcıya yeni ürün, güncel ürün göndermesini isteyin. Akülerinizin uzun ömürlü olması için tam boşalmadan şarj etmeyin. Kesinlikle tam boşalmadan şarj etmeyin. Yarım dolmuş, yarım şarj olmuş batarya ile çalışmayın ve boşalmış akünüzü en geç bir hafta içerisinde şarj edin. Akü boş olarak saklandığında ömrü önemli ölçüde azalmaktadır. Yani ben bunu aldığımda birini tam doldurayım, diğeri boş olarak kalsın, bu şekilde muhafaza edeyim şeklinde düşüncem vardı. Ancak araştırmalarım sonucu bunu öğrendiğimde İkisini de tam full şarj edip o şekilde saklamaya karar verdim. Bu önemli bir bilgi. Boş olarak sakın saklamayın. Özellikle bunu amatör ev kullanıcıları için söylüyorum. Yani akülerinizin ikisi de dolu olarak saklansın arkadaşlar. Bu önemli. LED aydınlatma var. Burada şu şekilde göreceğiniz üzere. Ancak yetersiz. Yani cihazın büyüklüğüne, heybetine, gücüne göre de çok düşük kalmış. Yani ben isterdim ki bu akünün üzerindeki yere konumlandırılsın. Bu şekilde bir aydınlatma versin. Bu şekilde aydınlatma veriyor ama yani karanlık noktaları var. Zaten yeterli de değil. Bu cihazın bence en büyük eksisi. Hani o da olmuş olsaydı efsane bir cihaz olurdu yani. Akü şarj göstergesi burada göreceğiniz üzere 3 kademe var. 1, 2, 3. Akü geldiğinde tek kademeydi. Diğer akü de tek kademe. Onu da göstereyim. Bu arada hazır yeri gelmişken akünün nasıl çıkacağı, şurada bir mandal var. Buna bir kere basıyorsunuz. Yaylı zaten atıyor. Diğer aküyü de bu şekilde kızaklı. Bu şekilde oturtuyorsunuz. Bakın bunda tek kademe var. Bunu dolduracağım. Bunu doldurdum. Bu şekilde de çıkıyor. Tekrar takarsak. Evet, cihazımızla birlikte bir adet kemer klipsi de geldi. Bunu takmadım, daha takacağım. Yeri burası ya da burası. Yani artık sağ veya sol hangi tarafınızı kullanıyorsanız iki tarafa da takabiliyorsunuz. Yeri hazır. Mıknatıslı uç tutucu var arkadaşlar cihazın üzerinde. iki adet, biri sağda biri solda, çok güçlü. Yani buradan attığınızda bile bakın düştü ama gayet yani muazzam bir güç var, çekim gücü var. Kesinlikle düşmez. Sağlam görünüşlü, sağlam bir mekanizma yapmışlar buraya. Yani delme veya testlerini duvarda, tahtada, ahşapta onları yapmıyorum. Videolarını izledim. Çok güçlü bir alet. Ben bu ürünü evimdeki mobilya ve duvar delme işlemleri için aldım. Uzun süre araştırdım. Birçok marka ve model üzerinde testleri dahi izleyerek bu cihazı fiyat performans ürünü olarak aldım. Verdiğim paranın hakkını sonuna kadar verecek bir cihaz bence. Fiyatı benim aldığım gibi uygun olursa kesinlikle tavsiye ederim. Çok pahalı ürünlere yönelmenize hiç ama hiç gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.